Sürekli müzik dinlemek mübah bile olsa caiz değil. Oturmuş sabahtan akşama ilahi dinliyor. Oo, çok mest oluyorum ben falan filan. Evinin maişet tedarikini yapmıyor. Namaz vakti geliyor, kalkıp namazını kılmıyor. Bu da haramdır. Ölçü şu: sizi normalde olmanız gereken pozisyondan yanlış bir şeye evrilmeye sevk edecek miktar caiz değildir, haramdır. İsterse bu helal bir müzik olsun. Efendim spor, sağlık için yapacağız. Fakat öyle bir spor anlayışına giriyoruz ki namaz kılacak takat bırakmıyoruz kendimizde. Bu da caiz değil. Sağlıklı olabileceğimiz kadar, bize yetecek kadar bir sporu yapmak bizim için caizdir. Sporu şu anlayış üzerine bina etmek de yanlıştır. Efendim işte çok uzun yaşayacağım ben. Uzun yaşamak için, uzun ömürlü olmak için falan filan. Bunun üzerine bina etmek de caiz değil. Çünkü ömrü veren, miktarını belirleyen Allah. Ne kadar çok yaşarsak yaşayalım, içi Allah adına dolu olmayan bir ömrün kula kazandıracağı bir şey yok, kaybettireceği değer çok. Onun için ne yapmamız gerektiğini, ölçü, ayar dediğimiz şeyi kaçırmamamız gerektiğini bilmemiz lazım.